Ne işin var bu saatte?
Bu saatte mi? Dün geceden beri arıyorum ben seni.
Ben...
Evet, sen telefonlarını açmadığın yetmiyormuş gibi geri de dönmüyorsun. Hayır, neden? Yani bir insan neden telefonlarını açmaz ya? Tamam, madem açmadın neden geri dönmez? Ya belki ben son anımda arıyorum seni. Belki kafama doğrultulmuş bir silah var. Ya da ne bileyim, belki bir gökdelenin doksan beşinci katından atlamak üzereyim. Belki Avustralya'ya gideceğim ya. Uçağa binmeme iki dakika kaldı. Bir hoşça kal demek için aradım.
Cenazem vardı. Oldu mu?
Ben bilmiyordum. Çok özür dilerim. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Nereden bileceksin?
Yakının mıydı?
Kardeşim de. Kardeşim kadar yakın mı? Kardeşim de. Kardeşiz, canız tekiz. Benim yüzümden öldü. Sen bilirsin. Onu vuran kurşun bana sıkılmıştı aslında.
Yine ölemedim. Ne denir? Bilmiyorum ki.
Deme bir şey. Denir mi? Var mı böyle bir zamanda söylenecek bir şey? Yok ki. Sen niye geldin?
Ben özledim seni.
Ne?
Ne var be bunda bu kadar? Özledim işte.
Ne bileyim böyle kafama silah dayasalardı namlu falan bir şeyler dedin ya, ben öyle ciddi önemli bir şey sandım.
Birini aramak için özlemekten daha acil bir sebep olabilir mi?
Yani.
Demek o kurşun sana isabet etseydi daha çok özleyecekmişim seni.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu tercih ederdim desem kızar mısın?
Buna cevap vermesem kızar mısın bana? Şimdi iki yol var.
Hep iki yol var zaten değil mi?
Bende kal, bir bende kal. İki yol var. Birincisi, şu koltuğa çökeceğiz. Sen başını omzuma yaslayacaksın. Ağlayacaksın. Ben de senin saçlarını okşayacağım. Geçti. Geçti diyeceğim. Geçmeyecek.
Ya da
Ya da?
yürü.
Nereye ya bu saatte?
Bu saatte mi? E sen zaten uyuyamıyorsun ki. Ha gece yarısı, ha sabahın körü. Ne fark eder? Hadi gel.
O da doğru.
Hadi, hadi.